Sakarya Üniversitesi e, Kırgızistan tanıtım etkinliğindeyiz. Yanımızda arkadaşlarımız var. E, etkinliğin organizasyonunu yapan arkadaşlarımız var. Önce tanıyalım arkadaşlarımızı. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Zehra Nur Bülbül ben. Ee, İ H H'da yani Yedi Renk Öğrenci Topluluğu'nda e, bayanların e, organizasyonlarını yapmakta görevliyim. Böyle.
Hı hı. Peki e, siz sanırım e, bayan e, ayağında mıydınız? Evet. Bayan arkadaşları katmaya çalışıyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, evet. Bayan arkadaşlarla çeşitli faaliyetler, onlara hem maddi hem manevi olarak destek sağlamak ve onlara sahip çıkmak adına e, faaliyetler yapıyoruz.
Hı hı. Peki tamam, teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım.
Ben Uluğbey Kalandarov. Şu anda Sakarya Üniversitesi'nde öğrenciyim. Yüksek lisans yapıyorum dinler tarihi üzerinde.
Peki e, ne bölüm okudunuz acaba?
Ben genel teoloji okumuştum Kırgızistan'da ama buraya yüksek lisans yapmak için geldim, evet.
Peki e, bu akşamki etkinlikte sizin göreviniz nedir? Ne tanıtacaksınız?
Benim e, sunum yani slide gösterisinde tanıtım yapacağım yani.
Kırgızistan tarihiyle.
Hak, tarihi, kültür, medeni, medeniyet her şey ile ilgili yani genel bir kısa e, slide gösterisi yapacağım. Bir de tanıt, tanıtmayı ben yani orada ben görevliyim.
Hı hı, peki sizi tanıyabilir miyiz?
Nargiza, soyadım Жакшыбаева. Dördüncü sınıf öğrencisiyim işletme bölümünde.
İşletme bölümü okuyorsunuz, dördüncü sınıf. Çok güzel. Sizin e, bu akşamki etkinlikte bir göreviniz var mı?
Arkadaşlarıma yardım etmek, desteklemek.
O şekilde. Peki sizi tanıyalım.
Ben Cüneyt Özdemir, Yedi Renk Uluslararası Öğrenci Derneği'nde görevliyim. Uluslararası öğrencilerle koordinasyonu sağlıyorum. Sakarya Üniversitesi'nde yaklaşık altmış beş farklı ülkeden iki bin dolayında uluslararası öğrenci var. Biz de bu uluslararası öğrenci arkadaşlarımızla ilgili bir takım faaliyetler, kişisel gelişimlerini bu noktada destekleyecek faaliyetler yürütmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda da ülke tanıtım günlerini başlattık. Bu ülke tanıtım günleri kapsamında arkadaşlarımız kendi yeteneklerini, kendi bireysel yeteneklerini bu noktada arttırıyorlar. Faydalı olduğu kanaatindeyiz. Farklı ülkelerden de arkadaşlar bu noktada bize gelip kendi ülkelerini ve kültürlerini Sakarya halkına ve Sakarya'daki yerli öğrencilere veya yine farklı uluslararası öğrencilere tanıtmaya çalışıyorlar.
Peki bu, bu Yedi Renk Öğrenci Topluluğu bu zamana kadar ne kadar etkinlik yaptı? Kaç ülkeyi tanıttı?
Ee, biz e, biz bunları farklı yerlerde, farklı e, şekillerle yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. E, mesela geçen sene e, bunu biz dernek binamızda gerçekleştiriyorduk. Bu sene kulüp e, kulüp e, ile birlikte üniversitede kongre merkezinde yapmaya başladık. Bunu özel okullarda da yapıyoruz. Öyle e, özel okullarda da veya devlet okullarında da bu anlamda e, kendi, e, öğretim yani yönetimlerinin, okul yönetimlerinin e, teklifler olduğu takdirde biz özel okullarda da bu tarz çalışmaları yapıyoruz, devam ettiriyoruz. En son Afganistan yaptık. Bugün e, sıra inşallah e, Kırgızistan'da. Yine Somali önümüzdeki günlerde olacak. Bosna Hersek olacak yine. Bunlar e, takvimimizde olan programlarımız.
Yani etkinlikleri arttırıyorsunuz yavaş yavaş mı diyeyim, yoksa hani daha yeni mi artmaya başladı? Geçen yıllarda bu kadar tempolu muydu?
Yani zaten e, yaklaşık bu çalışma bir buçuk yılını dolduruyor. Yani yeniyiz zaten ama e, çalışmaları devam ettirmeye çalışıyoruz.
Yeni ama büyük bir organizasyon.
Evet, yani işte biz bir milletiz felsefesiyle hareket ediyoruz.
Ulusal.
E, biz bir milletiz diyoruz. <laughs> O yüzden e, bu çalışmalara başladık ve devam ettiriyoruz.
Kırgız arkadaşımızla birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Aha, benim adım Begümay, Uluslararası İlişkiler Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Peki bu etkinlikte görevin nedir?
Burada Kırgızistan'ın yöresel işte elbiselerini, eşyalarını tanıtmak.
Peki bunu sen kendin mi getirdin? <laughs> Çok güzel yakışmış.
Evet.
Gerçekten çok beğendik. Bu kıyafetleriniz günlük giyiliyor mu yoksa hani e, etkinlik olduğu zamanlar mı giyiliyor? Hangi günler giyiliyor acaba?
Ee, Bu yani milli kıyafet olduğu için bayram, milli bayramlarda işte yöresel tanıtım programlarda giyiyoruz.
E, günlük giyilen bir kıyafet değil yani. E, peki e, kim dikti acaba?
Bunu e, teyzem.
Teyzeniz yaptı. Bunu siz kendiniz getirdiniz. Yani etkinlikten e, verilen bir şey değil.
Hı hı. Kırgızistan tanıtma programları olacaklarından emini, emindik. O yüzden yani e, getirebileceklerimiz yöresel şeyleri getirdik.
Getir, getirebildiğim kadar getirdim diyorsunuz. Peki bu el, e, kıyafetinizin üzerinde bu motiflerin bir anlamı var mı? Bu taşların.
Evet var. Önceden e, şey bizim ata babalarımız diyelim. Onlar e, konuşmada işte bir şey anlam ifadesiyle böyle e, şeyleri çiziyorlarmış.
Bu gece başka milli kıyafet giyecek arkadaşlarım var mı? Yoksa sadece temsilen sen mi geldin?
E, sadece ben geldim ama e, işte kalpak giyen arkadaşları görüyorum burada. E, Kırgızistan'dan çok da arkadaş tanımıyormuşum. Şimdi ilk kez gören arkadaşlarım da oldu ve çok seviniyorum. Ama var.
Evet. Burada e, daha farklı arkadaş hani edinmiş oldun değil mi?
Evet.
Peki sizin kalpak mı diyorsunuz? Sen neden kalpak takmadın? Onlar daha süslüymüş.
Çünkü kalpak o erkeklerin yöresel bas giyimi, kızlar da şöküle giyiyorlar ama şöküle sığmadı, ben getiremedim.
Şöküle sığmadığı için valizine getirmedim. <laughs> Ama onlar daha süslüymüş erkeklerinkinden sanırım. Daha güzel dururdu. <laughs> Ama böyle de çok güzelsin.
Sağ ol.